Dediğim gibi hanımefendi, e, kirası ve ödeme koşulları çok uygun. E, yalnız yaşayacağınıza göre size iki oda yeter bile yani.
Hadi iyi günler.
İyi günler abi, güle güle abi.
Ay çok sağ ol evladım. Ay karakoldan buraya yürütmedim, bu sıcakta sağ olasın.
Önemli değil Safiye teyze. Zaten biz de mağdur olduk bu hırsızdan. Ayrıyeten bu minibüs mahallenin servisi sayılır yani. Acil durumlarda istediğiniz zaman kullanabilirsiniz teyzeciğim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol. Heh. Hadi hanımlar gelin birer çay içelim bizim dükkanda.
Kız az kalsın karakolluk oluyorduk. Kalk sen karakolun nöbetçi memur çizelgesini düşür.
Ay anne isteyerek olmadı ya.
Ha, olmamış. Çizelgesiz kaldı devlet.
Ulaşım için teşekkürler genç adam. Fakat bu minibüsün temizlik sorunu var. Ben konuyla ilgili olarak daha sonra size bir briefing vereceğim.
Duydun mu lan Hayri? Yengem briefing diye bir şey verecekmiş. Alınca koy onu torpido gözüne.
Hayır ben beğendim. Ev güzel de giriş katı olmasaydı keşke. Camlarda demir memir de yokmuş.
Yani hanımefendiciğim, siz nereden ev kiralamakta olduğunuzun farkında değilsiniz herhalde. Bakınız hanımefendi, burası İstanbul'un en mütena semtidir. Yani güvenilirdir. Burada kimsenin bir şeyi kaybolmaz. Hiç kimsenin bir şeyine bir şey olmaz. Siz burayı kiralayın, ben kefilim. Yani kiralayın.
Ay Zekeriya hadi hayırlısı anacığım. Heh, geldiniz mi kızlar? Ay karakoldan geliyoruz, şikayet ettik. yetmiş altı evi daha soymuş o uğursuz.
Aa, yalancı keltoşa bak. Bir de utanmadan hırsız mırsız yok diyor.
Hanım, lütfen ağzından çıkanı kulağın duysun, tamam mı? Senin karşında saygın bir emlakçı var.
İstediğim gibi konuşurum. Pis dolandırıcı.
Fakat e, ne oluyor kız he? Doluştunuz dükkana. Sizin yüzünüzden müşteriyi kaçırdık.
Aa, biz ne yaptık öyle, bir çayını içmeye geldik Zekeriya.
Yani sırası mıydı şimdi bütün mahalle çay içmeye gelmenin?
Hanımlar beyler lütfen sessiz olalım. Şikayet dilekçelerimizi verdik. Ancak her şeyi emniyet kuvvetlerinden beklemek yanlış olur. Biz de gereken önlemleri almak durumundayız. Bundan böyle apartmanların demir kapıları muhakkak kilitlenecek. Apartmanın dış cephesinde muhakkak bir ampul bulunacak ve yirmi dört saat yanık tutulacak. Biz de çevremizde gördüğümüz şüpheli şahıslara karşı uyanık olacağız.
Bu kadına ne oluyor? Mahallenin idaresini ve dükkandaki makamımı ele geçirdi.
Haklı ama baba. Toplumsal mücadele bireysel mücadeleden daha çabuk sonuç alır. Böyle bir durumda hep birlikte hareket etmeliyiz.
Bıy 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 bıy. Sıdıka, sen bu kadının kızısın galiba. Tevekkili anan söyleyip duruyordu bunu doğumda değiştirdiler diye. Hık de burnundan düş bari.
Mücadelemizde karargah olarak burayı kullanacağız. Burası bizim irtibat noktamız olacak. Şimdi başkanınız olarak bir de yardımcı istiyorum. Aranızda gönüllü var mı?
Ben varım.
Amanın!
Safiye sahip çıksana kız kızına. Ne işi var elin kadının yanında?
Öyle deme Zekeriya, bu kadın çok etkin birisi. Niye bize çay söylemedin sen?
Börek de açayım mı Safiye? Ya anahtarı vereyim de bari çarşamba günleri de kadın günü yapın dükkanda.
Ne günü be ayol, dava için toplandık burada değil mi? Artık karargahımız burası Zekeriya.
Karargahmış. Burası emlakçı dükkanı be. Çıkılın gidin başka yerde verin mücadelenizi. Uf, uf.
Merhaba Zekeriya amca, nasıl gidiyor işler? Anlıyorum. Ya biz de esnafız Zekeriya amca, piyasa kan ağlıyor ya. Kimsede trink para yok. Varsa yoksa çek senet. Yani dışarıdan şu hibeli kredi gelse de hükümet bir an önce esnafa elini uzatsa yani. Değil mi yani? Zekeriya amca, siz bu gelir vergisi birinci taksitini yatırdınız mı? Biz daha yatıramadık da amca. Yani biliyorsunuz bizde bir de toplu taşım vergisi var malumunuz. Yani sizde o yok, en azından siz daha rahatsınız yani.
Lan ticaret odası mı burası ha? Durmuşsun karşımda briefing veriyorsun. Çek arabanı hadi yürü hadi.
Tamam gidiyorum amcaya. Esnaf esnafa biraz dertleşirik diye düşündüm.
Ya hadi yürü be yürü.
Tamam ya, gidiyorum ya.
Allah.
Hadi hayırlı işler. Amca bak bir şey olursa ara ha. Ayakkabım
Ne o kız? Sen niye burada duruyorsun ha? Karargâh nöbetçi mi dikti seni o Durahşan Gutte denen kadın? Hadi gir gir birazdan çay dağıtılacak. Hadi.
Benim içeri girmem yasak Zekeriya amca. Annem bir süreliğine kapalı mekanlara girmemi yasakladı.
Ne o kız? Gene ne vukuat işledin ha?
Yaptım işte bir şeyler. Ama insan karakola girince bir şeyleri devirebilir. Yani heyecanlanabilir.
Hı.
Değil mi Zekeriya amca? Yani heyecandan devirdim ben de. Hı?